Osho'nun sessizlik öğretileri, İç huzura giden yol. Modern dünyanın karmaşası, zihnimizde yankılanan bir gürültüye dönüşmüş durumda. Sürekli bağlantıda kalma çabası, bitmeyen hedefler ve başkalarının beklentileriyle savaşırken, ruhumuzun derinliklerindeki o saf sessizliği duyamaz olduk. Osho bu gürültüyü aşmanın ve iç huzuru bulmanın anahtarını sessizlik olarak sunar. Ancak Osho'nun bahsettiği sessizlik yalnızca bir sessizlik hali değil, zihnin ötesine geçen varoluşun kendisiyle bir olma deneyimidir. Bu yazıda Osho'nun sessizlik öğretisini anlamaya çalışacağız ve bu yolculuğun bizi nasıl daha derin bir huzura götürebileceğini keşfedeceğiz. Sessizliğin derinliği, zihni aşmak. Osho, zihni aşmadan gerçek sessizliğin mümkün olmadığını savunur. Ona göre zihin geçmişin yükleri ve geleceğin kaygılarıyla doludur. Düşüncelerimiz sürekli hareket halinde olan bir tren gibidir ve bu trenin durmadan ilerlemesi bizi kendi özümüzden uzaklaştırır. Osho'nun sessizlik öğretisinin ilk adımı bu trenin farkına varmaktır. Zihni bastırmaya çalışmak ya da onu kontrol altına almak yerine onun bir gözlemcisi olmamız gerektiğini söyler. Bu yaklaşım meditasyonun merkezinde yer alır. Osho'nun en bilinen tekniklerinden biri olan dinamik meditasyon bu gözlemci olma durumunu öğretir. Dinamik meditasyon, sessizliğe ulaşmak için önce içsel kaosla yüzleşmeyi gerektirir. 5 aşamadan oluşan bu teknik kişinin bedenini ve zihnini serbest bırakmasını, derin bir şekilde nefes almasını ve sonunda tam bir durgunluğa ulaşmasını sağlar. Osho, bu yöntemin insanı hem fiziksel hem de zihinsel olarak arındırdığını ve ardından gelen sessizliğin saf bir huzur sunduğunu belirtir. Sessizlik bir eylem değildir, bir haldir. Osho'nun öğretisinde sessizlik bir çaba sonucunda elde edilen bir şey değil, varoluşun kendiliğinden bir tezahürüdür. Bu nedenle sessizliği yaratmaya çalışmak bir paradokstur. Sessizlik hali zihnin ötesine geçildiğinde doğal olarak ortaya çıkar. Ancak bu pasif bir süreç değildir. Osho'nun dediği gibi sessizlik bir boşluk değil, bilincin doluluğudur. Sessizlik günlük yaşamda da deneyimlenebilir. Ancak bu yalnızca dış dünyanın gürültüsünü susturmak anlamına gelmez. Dış sessizlik, iç sessizliğe açılan bir kapı olabilir ama asıl mesele içsel karmaşayı yatıştırmaktır. Bu noktada Osho'nun ana uyanış öğretileri devreye girer. O sessizliğin yalnızca şu anda var olabileceğini söyler. Geçmiş ve gelecek düşünceleri sessizlik halini bozar.
Bu nedenle sessizlik pratiği anı tüm varlığımızla yaşamayı gerektirir. Sessizlik ve farkındalık. Uyanışın iki kanadı. Osho sessizliği farkındalıktan ayrı düşünmez. Farkındalık olmadan sessizlik yüzeysel kalır. Farkındalık sessizliği derinleştirir ve onu bilinçli bir hale getirir. Osho'nun farkındalık öğretisi, hayatın her alanında meditasyonu uygulamayı önerir. Yemek yerken, yürürken ya da hatta konuşurken bile farkındalık içinde kalmayı savunur. Bu, her anı kutsal bir deneyime dönüştürür. Osho'ya göre farkındalık ve sessizlik birbirini besler. Farkındalık arttıkça zihin sakinleşir ve sessizliğe yer açılır. Sessizlik derinleştikçe farkındalık daha keskin bir hale gelir. Bu döngü içsel bir dönüşümün başlangıcıdır. Zihin sakinleştikçe bilinçaltında saklı olan korkular, öfkeler ve arzular yüzeye çıkar. Osho bu yüzleşmenin bir arınma süreci olduğunu ve sessizlik halinin ancak bu arınmayla kalıcı hale gelebileceğini söyler. Sessizliğin iyileştirici gücü. Osho'nun sessizlik öğretisi yalnızca bir ruhsal deneyim sunmakla kalmaz, aynı zamanda bireyin fiziksel ve duygusal sağlığı üzerinde de derin bir etki yaratır. Modern bilim, meditasyonun stres seviyelerini düşürdüğünü, bağışıklık sistemini güçlendirdiğini ve zihinsel sağlığı geliştirdiğini kanıtlamıştır. Ancak Osho'nun yaklaşımı meditasyonu yalnızca bir sağlık aracı olarak görmekten çok daha ötedir. Ona göre sessizlik, insanın özüne dönüş yolculuğudur. Bu iyileştirici süreç, sessizliğin yalnızca bireysel bir deneyim olmadığını da gösterir. Sessizlik ilişkilerimizi ve çevremizle olan bağlantılarımızı da dönüştürür. Sessizlik haline ulaşan bir birey, başkalarıyla daha derin bir empati ve anlayış geliştirebilir. Osho bu durumu şu sözlerle açıklar. Sessizlikte bir araya gelen insanlar yalnızca kelimelerle değil, varoluşun kendisiyle iletişim kurar. Sessizliği hayata katmak. Pratik öneriler. Osho'nun sessizlik öğretisini günlük hayatımıza entegre etmenin birçok yolu vardır. İşte bu öğretilerden ilham alarak uygulanabilecek bazı pratikler. Sessiz anlar yaratmak. Gün içinde teknolojiden ve dış uyarıcılardan uzak birkaç dakika ayırmak, sessizlik pratiği için güçlü bir başlangıç olabilir. Bu süre boyunca yalnızca nefesinize odaklanın ve düşüncelerinizin gelip geçmesine izin verin. Doğayla bütünleşmek. Osho, doğanın insanı sessizliğe yaklaştırdığını söyler. Doğada vakit geçirmek zihni sakinleştirir ve içsel huzuru artırır.
Dinamik meditasyon, Osho'nun önerdiği bu teknik özellikle içsel karmaşayla başa çıkmak için etkili bir yöntemdir. Her sabah ya da akşam bu meditasyonu uygulayarak günün yüklerinden arınabilirsiniz. Ana odaklanmak. Günlük aktivitelerinizi birer meditasyon haline getirin. Yemek yerken yalnızca yemeğin tadına odaklanın, yürürken her adımın farkında olun. Konuşurken sessizlik. Osho, konuşmalarımızın bile bir meditasyon haline gelebileceğini söyler. Konuşmadan önce düşünün, kelimelerinizi bilinçli bir şekilde seçin ve gereksiz sözlerden kaçının. Sessizlikte kendini bulmak. Osho'nun sessizlik öğretisi, modern insanın ihtiyaç duyduğu derin bir huzur ve anlam kaynağıdır. Bu öğreti, sessizliğin sadece bir dinlenme hali değil, bir uyanış hali olduğunu hatırlatır. Sessizlik, yalnızca dış dünyanın gürültüsünü susturmak değil, aynı zamanda içsel bir devrimi gerçekleştirmektir. Osho, bu yolculuğun herkes için farklı olacağını söyler, çünkü her birey kendi sessizliğini keşfetmek zorundadır. Sonuç olarak sessizlik bir hedef değil, bir başlangıçtır. Sessizlik içinde zihnin ötesindeki gerçekliğe dokunuruz ve bu gerçeklik yalnızca huzurun değil, aynı zamanda varoluşun ta kendisidir. Osho'nun dediği gibi sessizlikte her şey mümkündür çünkü sessizlik Tanrı'nın dilidir.